Bugün yine Aatrox'la bir rastgele bize de karşı oynuyoruz. Şöyle yapalım. Hmm. Şimdi bir level'da biz daha güçlüyüz. Ah, o minyonları kaçırmasaydık iyiydi. İki level olacağız şu minyonu aldıktan sonra. Ah be, nasıl kaçırdık? Neyse, o da farm alamadı çok. Şimdi W atacak. Şu minyona gidiyormuş gibi. Tamam, Q'sunu dodge'ladık, sıkıntı yok. Lan. Tamam. Kritik vuramasak da hasarımızı vurduk bayağı. Bir tık minyon kesmiyoruz ama problem yok. Zaten V S. Çok bir etkisi olmayacak. iki üç minyonun. Bana zaten uzun fight atamaz yani. Zed versus Aatrox aslında çok basit. Mid'de Zed olduğu zaman Aatrox biliyorsanız ve mesela top lane Morde almış. Bot da A P C almış mesela, adam öyle istemiş. Top yani A D lazım diyelim ki. Öyle şeyler yapabilirsiniz. E şimdi yani bilmiyorum, bu V S bu kadar da. Hemen Aatrox'la kestik. Böyle kısa kısa videolar atmayı düşünüyorum. Ee, yani böyle küçük mesela Darius'la oynadım. Onu da atacağım. Böyle küçük küçük iki dakikalık üç dakikalık videolar atacağım. Görüşürüz.